Taylar box içinde hazır. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve açık grup 3 mücadele. Kemal Sahir Kurutluoğlu koşusu başladı değerli yarışseverler. İlk metrelerle birlikte ekürlerden 2 numaralı Gökberk öne geldi. Numarayı aldı. Farkı 1200'ün sonrasında 2 boya kadar taşıdı. İç kulvarda ekürisi 7 numaralı Super Bella var. Hemen dışına doğru 1 numaralı Al kardeşler geldi. 2-3 oldular. Viraja doğru giderken 2,5 boy kadar geride. Ortada 4 numaralı Il Postino var. O dördüncülükte. Viraja gidilirken 5. dışarıdan 6 numaralı Southern Fire geldi. 2,5 boy kadar geride ortada 3 numaralı I Have a Dream var. 12,5 boy kadar gerisinde içeride 9 numaralı Strings'i izliyorum. Hemen dışında 5 numaralı Nart Ateşi. 2 boy kadar geride. Son sırada 8 numaralı Make Me Fly şeklinde son 600 geçmek üzere. Ekürlerden 2 numaralı Gökberk önde. Fark 2,5 boy kadar. Ekürüsü 7 numaralı Super Bella ikincilikte iç kulvarda. Dışında 1 numaralı Al Kardeşler. Geriden içeriden 4 numaralı Il Postino kendini göstermeye çalışıyor. 400'ün sonrasında dışarıda pistin ortasında 6 numaralı Southern Fire var. Onun dışına da 5 numaralı Nart Ateşi geldi. Ekürlerden 2 numaralı Gökberk koşun lider yapmayı sürdürüyor. Şimdi ekürüsü 7 numaralı Super Bella ikincilikte. 200'den sonra ekürüsü olan fark etmeye başladı. Bu ikili 200'ü en yakın rakipleri 5 numaralı Nart Ateşi'nin 4-5 boy kadar önünde birinci mücadelesi yaparak geçiyorlar. Dışarıdaki numaralı Gökberk, içeride 7 numaralı Super Bella ikilileri rakiplerin önünde kaldı. Bunlardan 7 numaralı Super Bella ikilisi önünde koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Nart Ateşi koşuda 3. olarak ayrıldı. 1 numaralı Al Kardeşler 4. olurken 4 numaralı Postino ve 8 numaralı Make Me Fly tabelanın son basamağı için yakın ayda çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine kaldı. 7 numaralı Super Bella koşuyu kazandı. Bu koşuda ikinci olan 2 numaralı Gökberk'le ekül olarak mücadele etmişti 7 numaralı Super Bella.